Merhaba arkadaşlar, ben Gökçehan. Bugün sizlerle Agar.io ikinci bölümünü ya da üçüncüydü, aynen üçüncüydü. Üçüncü bölümünü sizlerle şu an çekeceğiz. Ve adımız Anana Dark. İyi seyirler. Ve hemen başladık. Buna lag yok. Gider da lag var. Ay bu ne? Yer. Of. İyiydi lan. Beyler kanalıma abone olun lütfen. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Öldük ya. Şimdilik hemen başladık. Başlayalım bakalım böyle. Hadi. İlk önce şöyle yemekle başlayalım. Şunları yiyelim. Al şunu, al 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 al. Hoppa, tamam. Güzel büyüdüm. Şunları şöyle yiyelim bakalım. Oho, adama bak. İyi baby. Abi bu ne böyle? Bir sürü büyük var. Yerler oğlum biz bunlar. Oh, ver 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 ver. Çabuk ver onları bana. Allah. Kim kimi yiyor lan? <laughs> Yedi lan beni. Abi adamlar büyük be. Adam büyük ya. Ben sikim olmasını isterdim lan. Bir tane eski çarımda vardı da. Sinek seviye atlayınca yapabiliyordun. Ya gel illa döv beni diyorsun. Şöyle yiyelim bakalım şunları. Herkes de bana geliyor ya. Şöyle yiyelim bakalım. Oh gel gel. Gel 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 gel. Allah. 2007 yedi lan. Son anda büyüdü şerefsiz. Daha bir levelim lan. Hiç atlamıyorum be. Eski çarımda direkt atlıyordum ben. Niye atlamıyorum? O kadar büyüdüğümde hemen direkt atlıyordu lan. Yiyelim bakalım şimdi. Büyümeye çalışalım şöyle. Buraya katalım birazcık. Gel yerim.
Türkiye. Abi gel ye beni ya. Türkiye'yi severiz. Çünkü biz Türk. <laughs> Abi yemeye çalışıyor şerefsizler. Heh, yiyorum. Yiyek şunlara bakalım şöyle. Gel be hadi. Hadi Sivas kardeş. Hadi be gelseydin yiyecektim seni be oğlum. Sivas kardeş gel buraya. Hayır. Abi ne ya? Oh gel sen küçük. Pale. Evet. Ben de senin kadar büyüdüm. Sın lan, ben yiyeceğim bunu. Gel lan. Hadi. Hadi gelsene. Sivas 58 kardeş. Kardeş yiyorsunuz bize vermiyorsunuz. Oluyor mu böyle şimdi? Heh gel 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 şimdi gel gel. Türkiye. Türkiye ben saldır, ye onları. Ye onları. Hoppa pardon ama biz yiyeceğiz galiba onları. Ya yiyeyim deme ya. Yedim bana. Heh Türk. Hadi Türk. Türk adlı bir kardeşimiz. Değişik adlı bir kardeş. Onu bana verin lan. Ana iyi de zannettim. Vallahi iyi de zannettim. Of. Şunları alabileceğiz mi abi? Şimdi fırlatırsam yiyemem. Allah! Alamadı ki geri zekalı. <laughs> Mal boş boşuna fırlattı bildiğin. Eyvah. Eyvah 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 saldırdı. Şerefsiz. Gel bakayım sen buraya. Adın çok küçük, göremiyorum hiçbir şey. Hiçbir bok göremiyorum ya. Doge gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Yedim. Yedim. Yedim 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 yedim. Kaç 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 kaç. Evet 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 evet. Herkes bana sataşacak şimdi. Hadi. Güzel gidiyorum. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Evet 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 evet. Şu an bayağı bir güzel gidiyorum. İşte böyle devam. İşte böyle devam. İşte böyle devam. Gelin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen gel. Gel hadi. Gel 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 gel. Allah.
Dodo gel bakayım buraya. Severim ben Dodo. Bir tane büyük kardeş varmış. Ver. Ver hemen. Allah. Aa, yemiyor. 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 Şerefsiz bunlar ya. Üf. Ne güzel gidiyordum be. Şerefsizlik yapmayın şöyle ya. Şaka yapmıştım. Ben öyle şerefsizlik yapmıştım da. <laughs> Oğlum. Gidip de Konya'ya verseymişim keşke ya. İki nedir ya? Şöyle küçüğüz ya şimdi. Küçük olunca da çok hızlı oluyor ya. Hızlı olunca da abi ben kendimi kaybediyorum hızlı olunca da. Şimdi geri zekalı ya. Aa, Türkiye'me vermiş. Aferin. Aferin, Türkiye'me ver. Türkiye'me ver. Gel lan yiyorsa. Hadi. <gasps> Oho, kapışıyorlar abi direkt. Eyvah eyvah. Yediler bizi lan. Değişik attı. Birinciymiş lan bu aslan. Birinciymiş şerefsiz. Ne zaman oldun birinci? Şöyle bakayım bana. Evet, çok güzel gidiyoruz. Evet. Evet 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 evet, çok güzel gidiyor. Pro. Proyuz biz. <laughs> Daha küçüğüm oğlum, ne zaman pro olduk? Ağzına. Team Pro. Team Pro ne var? Öyle pro mu var şu an? Şimdi böyle bir skinlere bakalım bakalım. Bakalım şöyle bir skinlere bakalım. Abi şunu çok istiyorum ya. Dur. Nerede lan? Heh. 470'lik olanı çok seviyorum ya. Abi ya. Verin lan onu bana. Verin lan onu bana. Abi çok istiyorum ya. Mumya. Mumyayı seviyorum. Eskiden eski çarımda tam 400'dü ya. Abi tam 450 mi neydi öyle bir şey. Çok az kalmıştı lan. Biraz daha oynayayım dedim. Ya abi çok kötü oldu sonradan ama ya. Evet, evet, 59 puan. Skor 70. 70 skor. Evet. Evet, güzel gidiyoruz. Evet, evet. Hey, Dogi'ye ben seni yemeye çalışmıştım ama olsun hadi. Hadi gel lan. Dogi'ye verdim. Al sana 4. Al sana 4. Al sana 4. Kötü gidiyoruz ya abi.
Eyvah. Gel lan yiyorsa. Hadi hadi hızlıyım ya ben şimdi, gelemezsin buraya şerefsiz. Küçük olmak güzel bir şey değil. Lag var lan biraz. Lag var lan. <laughs> Öleceğim şimdi. Aa, SS 5.ymiş. Gel buraya, vereyim sana bir tane. <laughs> Şaka şaka. Şimdi bakın. Gel. Lütfen abicim gel. Vaa, bir tane kaptım. Şerefsizlik. Evet sen gel. Lili. Lili diye bir ismim varmış ya. Benim için salak salak isimler. Gel gel. SS'den bir tane alayım. Kasayım bir tane. Ama şimdi bana fırlatacak şerefsiz. Bir tane fırlatırım ona. Vay. Abi yer. Yemeye çalışıyor. Yemeye çalışacak. Yemeye çalışacak. Aa, yemeyecek. Çünkü ben bir tane kapmaya çalıştım çünkü. Gel be turuncu abi, lütfen bana gel. Bana geleceksin. Oğlum o kadar fırlattım be. Geri zekalı gel. Eyvah be of. Mal gel işte gel. Gel, illa yemeye çalışacağım ben seni, gel. Hadi. Ya abi gelsene geri zekalı ya. Ben seni yemeye çalışacağım. Ana büyüdü şerefsiz şimdi. Büyüdü, bekle. Peki biraz büyüyüm, yemeye gidiyorum. Allah. Hadi hadi büyü. Hadi gel. Hadi gelsene. Hadi gel. Hadi gel. Ne oldu İsmail? Gelemez işte öyle. Bana sataşanı ben alacağım be şerefsiz dayı. Seni dayı dayı. Gel. Gel örümcek. Örümcek adam gel buraya. Gel buraya. Yiyeceğim seni oğlum. Ay aslan yeneydi şerefsiz ya. Abi çok gıcık kapıyorum şu aslana ya. Üf. Şerefsiz fırlatıyor, hepimizi yiyor ya. Ne güzel. Aha büyüdüm lan dakikada. Oh burası işte kaynıyor, burası kaynıyor. Gel lan. Gel şimdi. Şimdi gelin bakayım. Gelin gelin. Palelere bak, pale pale. Allah. Abi böyle bir şey yok ya. Ne güzel gidiyoruz, kafamıza göre takılıyoruz. Bir tane büyük geliyor. Oy bu ne be. Yiyin lan onu. Yemeden bırakmayın. Büyüyorlar. Şerefsize bak ya. Büyüyor.
Şimdi hop. Buradan mı gitsem acaba? O güzel sikmiş adaş. Maviyim lan ben de. Çılgın ye şunu. Çılgın kaçıncı? İkinciymiş lan. Ne zaman ikinci oldun? Evet beyler. Şimdi bir kez daha oynayacağız. Videoyu kapatacağım ya. Yeter yani. Yeter. Tamam beyler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yani videoyu da paylaşınız ya. Arkadaşlarınızı da öneriniz ya. Çok izlenmesini istiyorum. Daha yeni açtığım için. Görüşmek üzere. Bir öbürkü videoda.